Herkese merhaba arkadaşlar. Bu rehberde gelişmiş elbisenin yerini göstereceğim size. Şu üzerimizde giydiğimiz ışıma giysisi tarzı bir elbise vardı biliyorsunuz. Bunun daha gelişmişini, yani hatta oyunun en iyi elbisesi diyebiliriz ona. Hem sıcaklığa karşı %50 koruma direnci var fazladan, hem de çevresel faktörlere karşı daha kalın bir yapısı var. Şimdi bu 19 yaşam kolonyisi muhtemelen sizde açılmıştır. Eğer açılmadıysa da zaten direkt Güneybatı'nın hemen kenarında bir yerde görünüyor. Buraya giderken şurada bir batık bölgesi var. Ben orayı öyle işaretledim. O batık bölgesi içerisinde aradığımız parça mevcut. Şimdi oraya geçeceğiz. Seamount'una binelim şöyle. Direkt bu başlangıçtaki lifepod'un oradan şöyle pusulayla Güneybatı'nın iki diş sağına doğru, batısına doğru yönümüzü çizelim. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir 700 metre mesafe var. Onu bir gidelim. Gördüğünüz gibi burada böyle bir batık bölgesi mevcut. Bunu şöyle arka tarafına geçeceksiniz. Burada bir açıklık var. Oradan içeri giriyoruz. Burada bir kapalı kapı var. O kapıyı kesmemiz gerekiyor. Evet. Buradan şöyle içeri girdiğimizde burada bir tane data kutusu var gördüğünüz gibi. Güçlendirilmiş dalış elbisesi buradan alabiliyorsunuz. Ayrıca buraya gelmişken de eğer henüz taramadıysanız burada güçlü pil, şarj cihaz parçaları var. Yine aynı şekilde burada geliştirme sistem parçaları var. Bunlar gerçi yerden çıkıyor da yine de eğer almadıysanız onu da buralardan toplayabilirsiniz. Buradan başka bir yere gidiş yok. Bu kadar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Çünkü bayağı bir güzel özelliği olan bir elbise bu. Nerede bu elbise? Bakarım hemen. Evet, şurada. Gördüğünüz gibi ağır yapay iplikli dalış giysisi fiziksel koruma sağlar ve yüksek sıcaklıkta hayatta kalma olanağı sunar diyor. Elmas, titanyum ve yapay iplikle beraber yapılıyor bu. Bunu da artık kendiniz üretip kullanabilirsiniz. Bu eldivenle beraber geliyor. Bunun başlığı yok. Başlık olarak yine tavsiye olarak nefes alma başlığını takın. Çünkü derinlerde bu çok daha rahat oksijen almanızı sağlıyor. Oksijeni daha rahat kullanmanızı sağlıyor. Bu şekilde oyun sonunda kendiniz hazırlayabilirsiniz elbise olarak. Umarım memnun kalmışsınızdır. Görüşürüz.